Sonunda buldum sizi arkadaşlar. Bana bakıcı lazımdı. Bakıcılar çok para alıyor. O yüzden size çocuklarımı bırakıyorum. Ben tatile gideceğim. Sıkıntı olur mu?
Hayda. Bir çocuk bakmadığımız kalmıştı. O da oldu. Yani çocuk falan bakamam abi ya.
Sonucunda istediğiniz kadar para vereceğim.
Ha diyorsa ki çok gelir yemem ha, bak ikinci seçeneği de yiyebilirsin diyorum yani.
Tamam be tamam. Zaten bakıcılık dediğin nedir ki?
Doğada yetişmiş piç.
Abi bir dur, o sahne sürpriz olsun. Abi. Abi şunlar kim?
Doğada yetişmiş piç.